Arkadaşlar yeni battaniyem bitti. Kadife ipten ördüm. 3 renk kadife ip kullandım. Kenarlarını da bakın bu şekilde yaptım. Fare dişi deniyor buna. Tavşan dişi de diyenler var. Bitti. Sahibi güle açık haliyle de göstermek istedim. Battaniyem bitti. Sahibi güle güle kullansın. İyi günler arkadaşlar. Merhaba, Mersin'den selamlar. Arkadaşlar bugün size bir bebek puset battaniyesi ile geldim. Şu şekilde bitmiş halini de resimlerini ekleyeceğim ben size. Face'ten ve Instagram'dan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Emine Tasarım olarak yeni modeller üretmeye çalışıyorum. Önceliğim örgü ve kağıt işleri. Modelimi şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Ben bunu kağıt ipten ördüm. Pardon, ben bunu kadife ipten ördüm. Hep kağıda gitti aklım. Kenarını da şu şekilde yaptım arkadaşlar. Ben şimdi size bunun sayılarını küçük bir parça başlayacağım ama sayılarını da size vereceğim arkadaşlar. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Tek kişilik battaniye olabilir. Kadife iplerim şunlar arkadaşlar. Şimdi bu sezonun ilk videosuyla Bismillah deyip başlıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde kenarını daha net göstermek istedim arkadaşlar. Bitmiş hali kenarına 3 rengi de sarmal şekilde yapıp hem bir de battaniye kenar bitiş videosu çekmiş olacağız. Modeli kısaca kare şeklinde öreceğim. Kenar işlemlerini de yapacağım arkadaşlar. Daha net görebilin diye. Görüşmek üzere. Şimdi başlıyorum videoya. Modelimizi yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Ben 1 metrelik battaniye için 127 ilmek attım. Bu da şu demek arkadaşlar, 4'ün katları artı 3 ilmek. Ben şimdi 4'ün katları olarak 16 ilmek attım. 3 de fazladan attım, 19 ilmek oldu. Örgümüzün özelliği arkadaşlar, modelimizin özelliği hep düz örgü örmek. Düz örgü. Ben başlangıcını şöyle size göstermek istiyorum. Koyu renkle başladım. İstediğiniz renkle de başlayabilirsiniz. Düz örüyorum. Hepsini düz örüyorum arkadaşlar. Modelin özelliği düz örgü. Misinalı şişle örüyorum ki masaya, video çekerken masaya değmesin ve ses çıkarmasın diye arkadaşlar. Uzun şişlerle de örebilirsiniz. Misinalı şişle de örebilirsiniz. Başka iplerle de örebilirsiniz. 2-3 kat iplerle de örebilirsiniz. Bunu ben kadife iple seviyorum bu modeli. Torunlarıma da ördüm. Bu da hediye ördüğüm bir model arkadaşlar.
Bunu iki renkle de yapabilirsiniz. Tek renkte göstermiyor ya da artan iplerinizi her sırayı başka renkle de yapabilirsiniz. Son ilmeğimi de ördüm. Çeviriyorum arkadaşlar. Şimdi arka taraf bir sıra ördüm. Şimdi düz tarafındayım. Tekrar bir sıra örüyorum arkadaşlar. Yine düz örüyorum. Modelimiz hep düzden gidiyor. İkinci ipi bağladığım zaman, ikinci renk ipimizi bağladığım zaman model yapılmaya başlanmış olacak. Artı 3 ilmek arkadaşlar modelin kayması için, yani bir model araya geliyor tavşan dişi, bir model başka tarafa geliyor. O yüzden şimdi daha iyi kısa attım ben. Sonra kenar örgüsünü de göstereceğim. Bunu kare olarak yapıp model olarak bekleteceğim. Son ilmeğimi de ördüm arkadaşlar. Şimdi şu rengi, açık rengimizi bağlayayım ben ip olarak. Tabii kenar iplerimizi bağladıktan sonra bunları tekrar kenar ilmeklerini yaparken kaybediyoruz arkadaşlar. Görüntüsünde sıkıntı olmuyor. Şimdi başlangıç ilmeğimi örüyorum. İp değişikliği belli olsun diye. Pardon. Açık renk ipimi aldım. Bir tane ördüm. İkinciyi ördüm. Üçüncüyü ördüm. Düz örüyorum. Bakın arkadaşlar hep düz. İpim arkadayken bir ilmeği örmeden alıyorum. Tekrar ezan okunuyordu arkadaşlar. Ara verdim videomu. Şimdi tekrar örmeye devam ediyorum. Bakın. Bir örmüştüm. 2, 3. İpim arkadayken dördüncü ilmeğimi örmeden aldım. Tekrar 1, 2, 3. 3 renkli ördüm. Dördüncü ilmeğimi örmeden aldım. İpim arka tarafta. 1, 2, 3. Dördüncü ilmeğimi örmeden aldım. Bakın kalan ilmek 1, 2, 3 ilmek. Bu kadar. Şimdi tersine geldik. Tekrar düz örgü örüyoruz. Baştaki ilmeğimizi ördük. İkinci ilmeğimizi ördük. Üçüncü ilmeğimizi ördük. Örmediğimiz ilmeği geldiğimizde ipi kendimizden tarafa alıp bunu da örmeden alıyoruz tekrar. Sonrasında tekrar 1, 2, 3. İpi kendimden tarafa çevirdim. Örmeden aldım. 1, 2, 3. İpimi kendimden tarafa çevirdim. Örmeden aldım. Tekrar 1, 2, 3 ilmek. İpimi kendimden tarafa çevirdim. Örmeden aldım. Tekrar 1, 2, 3 ilmek. Şimdi arkadaşlar isterseniz 3. renge geçersiniz. İsterseniz aynı renkle devam edersiniz. O size kalmış bir şey. Ben şimdi tekrar 3 elimde olan ipimden devam edeceğim. 3. rengimi bağlayıp. Bunda kaydırma yapacağımız için arkadaşlar hemen bağlıyorum. Ellerim titredi. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada olduğu için örmediğimiz ilmek burada. Şimdi burada olması gerekiyor. Başlangıçta bir tane ördüm. İpim arka tarafta, düz örüyorum tabii. Bir tane örmeden aldım. 3 tane örüyorum. 1, 2, 3 tane örmeden aldım. Dördüncü 1, 2, 3. Bir alt sırada örmeden aldığımız ilmek bu yaptığımız üçlünün tam ortasına denk gelecek. Örmeden aldım. 1, 2, 3. Örmeden aldım. Tekrar 1, 2, 3. Örmeden aldım. Son ilmeğimi örüyorum. Şimdi gösteriyorum arkadaşlar. Bakın. Ters örgünün ters tarafındayız. İlk ilmeği ördüm. Örmeden aldığımız ilmeği geldiğimizde ipimi kendimden tarafa çevirdim ve örmeden aldım. Tekrar düz örgü. Modelin mantığı tamamen düz örgü. 3 ilmek, ipimi kendimden tarafa çevirdim. Örmeden aldım. 1, 2, 3. İpi çevirdim, örmeden aldım. 1, 2, 3. Çevirdim, örmeden aldım. 1, 2, 3. Örmeden aldım ve son ilmeğimi ördüm. Arkadaşlar şimdi ilk rengimize geçiyoruz. Bakın model aşağı yukarı açığa çıktı. Başlangıçta neydi? 3 ilmek örülüyor. Bir tane örmeden alıyorduk. Aynısını yapacağız arkadaşlar şimdi de.
1. Bakın alt sırada örmeden aldığım ilmek tam ortaya geliyor. 2, 3 düz örgü. Örmeden aldım. Bir ördüm. Alt sırada örmeden aldığım ilmek ortada. 2, yani üçlünün ortasında. 3 örmeden aldım. 1, 2, 3 örmeden aldım. 1, 2, 3 örmeden aldım. Şu modelimizi geriye doğru iteyim ben. Daha net anlaşılsın. 1, 2, 3. Diğer arka tarafta da düz ördüğümüz zaman böyle ters duruyor. Yani haroşa gibi duruyor arkadaşlar. Şu şekilde diş diş duruyor. Daha ilerleyince, daha sıramız ilerlediğinde daha net oluyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. 1 ördüm. 2, 3. İlmeği kendimden tarafa çevirdim. Örmeden aldım. 1, 2, 3. Örmeden aldım. 1, 2, 3. İp kendimden tarafta örmeden aldım. 1, 2, 3. İp kendimden tarafta örmeden aldım. 1, 2, 3. Kadife ip olduğu için biraz dökülmeler oluyor arkadaşlar. Şu bağlantı yerlerimi ben bir keseyim. Fazlalık iplerimi. Daha güzel gösteririm. Şimdi bakın arkadaşlar, 3 rengimizi de örmüş oldum. Şimdi sırada hangisi vardı? Açık renk ipimiz vardı. Bunu da alıyorum. Tekrar aynı şekilde örmeden alıyorum. Pardon, örerek aldım ve sıkılaştırıyorum. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Bakın. Bunun ortaya gelebilmesi için baştaki bir tane ördüm, bir tane örmeden aldım. 1, 2, 3 ortaya geldi. Bakın alttan örmeden aldığımız ilmek. Örmeden aldım. Tekrar. 1, 2, 3. Alttan örmeden aldığım ilmek diğer sırada tam ortaya denk gelecek. Püf noktası bu arkadaşlar. 1, 2, 3. Örmeden aldım. 1, 2, 3. Örmeden aldım. Son ilmeğimi ördüm. Arkadaşlar şundan da hatırlayabilirsiniz. Başta ilk sıralarda, yani sıranın birinde 3 ilmekle başlıyorsunuz, birinde tek ilmekle başlıyorsunuz. Tam geliyor sıra o zaman. Arka sıradayım. İlk ilmeğimi ördüm. İpimi kendimden tarafa çevirdim, örmeden aldım. 1, 2, 3. İlmeği çevirdim kendimden tarafa, örmeden aldım. 1, 2, 3. İlmeği çevirdim, örmeden aldım. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Örmeden aldım, düz ördüm. Yani bu renkler 3 tane olduğu için arkadaşlar, yani bu renkte başta 3 tane yapacaktım, bu renkte bir tane yapacaktım değil. Birinde bir tane, 3 tane, bir ilmek öreceksiniz, birinde 3 ilmek öreceksiniz. Şimdi bakın 3 ilmekle örülen yere geldik. Diğer renge geçiyorum. Kadife ip olduğu için çok kolay oluyor arkadaşlar. Lif ipiyle de örebilirsiniz. Dediğim gibi 1, 2, 3. Bakın arka sırada örmeden aldığım ilmek şimdi ortada oldu. Örmeden alıyorum. 1, 2, 3. Örmeden aldım. 1, 2, 3. Örmeden aldım. 1, 2, 3. Örmeden aldım. 1, 2, 3. Çevirdim. Modelde yanılıp yanılmadığınızı anlamak için arkadaşlar başlangıcınız 3 ilmekse sonu da 3 ilmek olacak. Başlangıcınız tek ilmekse sonu da tek ilmek olacak. 1, 2, 3. 1, 2, 3. İlmeği ipimi çevirdim. 1, 2, 3. İlmeği çevirdim, örmeden aldım. 1, 2, 3.
Bu şekilde arkadaşlar. Ben şimdi bundan biraz daha örüp daha sonra kenar yapımını göstereceğim size. Umarım anlamışsınızdır. Heyecanıma verin arkadaşlar. Ellerimin yıpranması da malum kış hazırlıkları, patlıcan, biber, domates. Ellerim o yüzden birazcık yıprandı. Manikürümü yapmama rağmen yıpranmış görünüyor yine de. Ben şimdi bir kare haline getirip daha sonra kenarlarını göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ben bu şekilde kare olarak ördüm arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kare olarak ördüm. Bakın ne kadar belli. Şimdi arka sıradayken kapatma işlemini yapacağım. Daha sonra kenarda hangi işlemleri yaptığımı göstereceğim. Kapatıyorum. İkisini bir ördüm. İlmeğimi tekrar taktım. Tekrar ikisini bir ördüm. İpimi masamdan aşağıya atayım. Böyle çok renkli iplerle örmek de bu konuda sıkıntı yaratıyor. Hele hele videosunu çekmek. Kapatma işlemini yapıyorum. 4'ün katları artı 3 ilmekle başladık modelimize. 1 metrekare bir battaniye için başlangıç ipi 127 idi. Başta da vermiştim sanırım. 129 ya da 127 idi, tam hatırlamadım arkadaşlar, not almamışım. Ya 123 başlayabilirsiniz ya da 127 başlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde misinalı şişimi boşa çıkardım. Şimdi şu kenardaki ilmeği modeli göstermek istiyorum. Bu buna çok yakışıyor arkadaşlar. Son ilmeğimi koparmadım. Pardon. Son ilmeğimi koparmadım. Şimdi şu şekilde yapıyoruz. Çeviriyorum. 1, 2, 3. Kalın bir tığ gerekiyor buna. Az ilerisine batıyorum. İpimizin gerginliği kadar sık iğne yaptım. Hemen arkasında Bir sonraki rengimizi kenarda bağlıydı zaten. Şuraya kadar getirdim. Bakın kaydırma şeklinde getirdim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tam bunun üstünden buraya atlatıyorum arkadaşlar. Biraz da anlatmakta zorlanacağım sanırım. Evet, daha iyi oldu. Şu şekilde 4 zincir çektim. Bunun hemen önüne batıyorum. Tekrar sık iğne yaptım. İlk yaptığımı 3 zincir çekiyorum. Hazırda bekliyor. 1, 2, 3. Bu yaptığımı da 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Şu şekilde oluyor. Diğer ipimi şu şekilde, diğer ipimi arkadan kaydırma yöntemiyle getiriyorum. Tam ilk yaptığım ipin arkasına getirdim. Buradan 4 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4 zincir getirdim. Bunun hemen önüne batıyorum bunu da. Başlangıcı biraz zor gibi gözükebilir arkadaşlar. Şöyle sarmal oluşturuyoruz. Şimdi bunu da 3 zincir çekiyorum ve öyle ipi bırakacağım. 1, 2, 3. Daha sonra ipimi bıraktım. İlk yaptığım koyu rengime geldim. 3 zincir çekmiştim. Hemen bunun önüne batıyorum. Bakın. 2, hemen buna tekrar battıktan sonra 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Daha sonra diğer rengime geliyorum. Hemen onda da 3 zincirimi çekmiştim. Hazırda bir ön, bir sonrasına batıyorum. Bunda da 3 zincir çekip hazır bekliyor. 2, 3. Diğer ipime geldi sıra. Bakın. Diğer ipime geldi. 3 zincir çekmiştim. 3 olması şart değil arkadaşlar. Siz 4 de çekebilirsiniz. Hemen diğerine batıyorum.
Bu şekilde sarmal olarak sırasıyla yapıyoruz arkadaşlar. Ve kenar ilmeklerimiz de bittiğinde şahane bir bebek battaniyemiz oluyor. Tek kişilik battaniyelerde TV seyrederken kullanacağınız battaniyeler de olabilir. İlk videomda, dönemin ilk videosu arkadaşlar. Kusura bakmayın, uzun zamandır video çekememiştim. Heyecanlandım anlatırken de. Görüşmek üzere. Mersin'den selamlar. Emine Tasarım takip edin lütfen.